Var da millet vermiyor.
İstiklal'deyiz Cenk abi, Taksim. Ne söylemek istiyorsun?
Kimse para vermiyor. Sinyal atamıyor.
Kalabalık ama İstiklal çok Cenk abi.
Kalabalık da iste vermez kimse. Ben biliyorum.
Öyle mi diyorsun?
He.
Sana alışveriş yapalım, tişört alalım.
Tamam.
Başka bir şey istiyor musun? Gözlük, güneş gözlüğü.
Gözlük bir de şey evde tatlım eksik galiba.
Tamam. Onu akşam alırız.
İyi tamam. Bir de çerez alabilir miyiz?
Alırız abi.
O kadar.
Tamam abi.
Mont güzel.
Mont güzel değil mi? Dedim sana. Geldik abi. Herkesteyiz. Şuraya üst kattan alacağız tişörtünü.
Hatırlıyor musun?
Şort mu istiyorsun Cenk abi?
Ulan nasıl hala içimde kaldı biliyor musun? Bir tane tişört vardı Serdar abi. Rezervasyon yapmış adam. Para.
He, sabahleyin Erol abi gördüm ya, Yakar'ı.
Evet.
Seni görmeden evvel gördüm. Erol Yakar'ı gördüm.
Ne diyor? Ne diyor?
He? Ben sana getiririm diyor. Çok güzel kasetler var elinde diyor.
Ne kalabalık Beyoğlu Cenk abi.
He.
İstiklal'de nefes alınmıyor.
Orada hastaneye gidiyormuş galiba, bir şey söyledi.
He.
Ben anlamadım.
50 liraya alıyorsun gözlükleri, sonra 150 deme insana, kandırma.
Uygun uygun.
Görsünler altın gözlüğü.
Yok uygun yani, hayret ya.
İş merkezi. Uygunmuş. Güzel mi bunlar peki abi? Tavsiye ediyor musun?
Görmüyor musun? Ama 50 lira yani, ama güzel.
Güzel.
Hangisi? Ne alayım?
Bu siyah daha güzel sanki.
Bu.
Siyah güzel. Sen ona mı takıldın?
Hoşuma gitti.
Elindeki kadın gözlüğü olacak sana.
Onun için dedim. Bu daha iyi.
Bu daha iyi. Siyah almadın yani. Onu mu alacaksın?
Tamam.
İyi, onu alalım o zaman.
Aldım.
Tamam, aldın mı? Vereyim parasını, dur. Gözlüğünü de aldın abi.
Hı hı.
Cenk abi.
Hı hı. Sezen Aksu'nun kaseti de güzelmiş.
Sezen Aksu mu?
Konuşamıyorum Ayberk.
İki tane tişört, bir gözlük aldık abi.
Ne yapayım Ayberk?
Olsun. Ne istediysen aldık abi.
Ne diyecektim? Bir şey diyecektim.
Ne diyeceksin?
Kafam karıştı.
Söyle.
Sezen Aksu da güzel okuyormuş Ayberk. Niye söylemiyor?
Dedim sana Sezen'i.
Heh, heh.
Senin sanatçıların onlar.
Tamam.
İstiklal için ne diyorsun? Çok kalabalık Cenk abi.
Kalabalık da yani ne bileyim Ayberk.
Hani para yok insanlarda diyorsun. Yok mu?
Var var da ki iste vermez millet. Ben çünkü biliyorum ya.
Ya öyle düşün öyle. O seni sevenin sana yetiyor. Onlara dua et, her zaman dua et sevenlere.
He, tamam tamam. 8 gün sonra Ramazan herkes söylüyor çarşı.
Destek çıkıyorlar sana. Söylüyor mu?
Hı hı. Sen tutamazsın diyorlar.
Olsun.
Zekat verin abi.
Öyle mi diyorsun? Zekat mı vereceksin abi?
Ne yapayım abi?
He.
Sana verirsin ya kafanı gör.
Ben oruç tutuyorum abi. Sonra ben dul yetim değilim ki be abi.
Tamam. He. Tamam abi.
Dula yetime ver zekatı önce.
Tamam.
Sen zekatını dula yetime ver.
He tamam. Her tarafta lubunya gey kaynıyor haberin olsun.
Evet. Gördün mü şey iş merkezinde? İş merkezinde gördün mü? İki tane vardı.
Kaynıyor diyorum kaynıyor.
İki tane vardı iş merkezinde.
Her taraf Ayberk.
İş merkezinde ben de gördüm bir tane.
Alırken söylediler Ayberk insanlar.
Ne dediler abi bilekliği alırken?
Almanya bütün travestiler ün yapmışsın travestilikte diyorlar. Ün yapmışsın. Herkes seni konuşuyor diyorlar. Ünlü diyorlar.
Allah Allah.
Çarşı çarşı Beyoğlu iş merkezi.
Şimdi orada mı söylüyorlar?
Şimdi aldım ya söylediler.
Ne diyorlar abi?
Travestilikte ün yapmışsın Almanya travestiler çalışanlar hep seni konuşuyor diyorlar.
Vay be Cenk abi. Sen bir şey söyledin mi?
Bir şey demedim. Şaşırdım kaldım.
Ne?
Bilekliği aldım abi.
Aldın çıktın mı bilekliği? Ama 40 milyon hangi kaçtı göz arasında aldın onu ben görmedim.
Ünlü diyorlar. Ünlü. Herkes ünlü diyor.
Ben görmeden abi arkamı döndüm bileklik almışsın. <laughs> Ne adamsın Cenk abi. Aa, komik adamsın.
Vallahi patlama yapmışım Ayberk.
Yaptın yaptın.
Yemedim.
Yaptın abi, doğru. Evet abi, alışverişini yaptık, gidiyoruz. Videonun sonuna geldik. Daha yeter bugünlük bu kadar video.
Ramazan'da bekliyorum.
Ne bekliyorsun?
Harçlıkları.
Hepsin yerdesin Cenk abi.
Ne yapayım ya?
Hepsin yerdesin ah be abi.
Tamam.
Hacı abinin çiğ köftesi çok güzel değil mi abi?
Baksana Ayberk çok tanınıyorum ben. Ne yapacağım böyle ya?
Evet. Çiğ köfte alırken bile tanındın değil mi abi?
Her taraftayım diyorum. Almanya bile, Frankfurt bile her taraf.
Evet. Çiğ köfte niye de sakinleş abi.
Tamam.
Hacı abi yapıyor şimdi çiğ köfteni.
Patlama yapmışım görmüyor musun Ayberk?
Evet. Evet.
Yollarda da gidemiyorum. Böyleyim işte.
Hacı abi yapsın çiğ köfte.
Ünlü olmuş.
Evet.
Ünlülük böyle Ayberk. Ne yapacağım?
Evet abi. Yol üstünde duruyor böyle. Kasımpaşa'ya giderken çevre yolu.
Bu kadar tanınmak diyor Rambo iyi bir şey değil dedi yani. Söylüyor ya.
Çiğ köftemizi yiyelim Cenk abi.
Gel gel.
Dur gelme.